Merhaba arkadaşlar, ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Rehberlik Koordinatörü Tuğba Yağcı. Üniversiteye giriş sınavının birinci oturumu olan TYT'yi bugün tamamladık. 2020 TYT'de sözel alanda okumaya dayalı bilgi ve yorum gerektiren sorular, sayısal alanda ise işleme dayalı, uğraştırıcı, okuduğunu anlamaya yönelik yeni nesil soruların ağırlıklı olduğu görülmektedir. 2020 TYT'de Türkçe alanı belirleyici olmuştur. Türkçe'de anlam, matematik alanında ise problem soruları zaman alıcıdır. Sözelde tarih, fen alanında ise fizik dersi soruları zorlamıştır. 2020 TYT sürenin 165 dakika olması nedeniyle öğrenciler süre sıkıntısı yaşamamışlardır. Bugün TYT sınavına giren, yarın da AYT sınavına girecek bütün adaylara başarılar diliyorum.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Nesibe Aydın Okulları Matematik Koordinatör Zümre Başkanı İlhan Beyaztaş. Öncelikli olarak hepinize geçmiş olsun diyorum. Emeklerinizin karşılığını aldığınız bir sınav geçirdiğinize eminim. 2020 TYT sınavında matematik soruları müfredat dışı soru olmayıp beklediğimiz konulardan gelmiştir. Sorular uzun metinli olup okuduğunu anlama ve denklem kurma yeteneğini ölçen tarzdadır. Geometri sorularında ise daha çok yeni nesil sorulara yer verilmiş ve bu sorular açık anlaşılır tarzdadır. Sınavda fonksiyon, küme ve kombinasyon sorularının belirleyici olacağı düşünülmektedir. Genel olarak bu yılki TYT sınavının zorluk düzeyi ile geçen yılki TYT sınavının zorluk düzeyi yakın olduğu düşünüyoruz. Hepinize yarınki AYT sınavında başarılar diliyorum.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Fizik Koordinatörü Can Dirican. Öncelikle bugün girdiğiniz TYT sizin için olumlu sonuçlar vermiştir umarım. TYT 2020 fizik soruları beklendiği gibi müfredat sınırları içerisinden, yani 9 ve 10. sınıf fizik konuları içerisinden seçilmiştir. Ancak soru sayısının azlığı nedeniyle her konudan, örneğin doğrusal hareket, iş enerji, ısı, genleşme, elektrostatik gibi sorulardan bulunmamaktadır. Sorular temel fizik bilgileri kullanılarak günlük hayat problemleri ve bunların yorumlanması üzerine kurgulanmış. Öğrencilerden aldığımız bilgilere göre sorularda bilimsel herhangi bir çelişki bulunmamaktadır. Sınavın Fen Bilimleri bölümünde geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi fizik dersi belirleyici niteliktedir. Yarınki sınavınızda hepinize başarılar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Nesibe Aydın Okulları Koordinatör Kimya Zümre Başkanı Haluk Garibağoğlu. Öncelikle TYT sınavından çıktığınızdan dolayı hepinize geçmiş olsun diyorum. 2020 TYT sınavı müfredat olarak 9. ve 10. sınıf konularını kapsamaktadır. Ağırlıklı olarak çıkan konular ise asit baz tuz, türler arası etkileşimler, atomun yapısı ve periyodik cetvel gibi konulardır. Biz bu sınavı daha önce bizim hazırladığımız sınavlara göre çok daha kolay bulduk. Hepinizin bu sınavı başarıyla geçeceğine inanıyorum. Şimdi önümüzde yarınki uygulanacak olan AYT sınavı var. Bu sınav için de hepinize başarılar diliyorum.
Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Biyoloji Zümre Başkanı Seza Okur. Bugün YKS'nin ilk basamağı olan TYT'yi tamamladınız. Bu sınavda 2020 TYT'de 6 tane biyoloji sorusu çıktı. Bu sorular genel olarak zorluk derecesi açısından geçen yılki sınavlarla benzerdi. Sınavda 9. ve 10. sınıf ünitelerinden sorular soruldu. 9 ve 10. sınıf ünitelerinden hemen hemen her birinden birer soruyla karşılaştınız. Yarınki sınavda yani AYT'de hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Nesibe Aydın Okulları Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Esra Ünver. Üniversite sınavının ilk aşaması olan TYT'deki Türkçe sorularını şimdi birlikte değerlendireceğiz. Dil bilgisi sorularının çok zor olmadığı, anlatım bozukluğu, ses olayları ve cümle türleri dışındaki konuların tarandığı bir sınav olduğu görülmüştür. Anlam bilgisi konuları ile ilgili soruların birkaç orta düzey soru dışında üst düzey zorlukta olduğu saptanmıştır. Genel olarak değerlendirildiğinde Türkçe sorularının orta seviyenin biraz üstünde zorluğa sahip olduğu tespit edilmiştir. Sonuç olarak anlam bilgisi sorularının daha belirleyici bir öneme sahip olduğunu bir kez daha vurgulamaktayız. Sizlere üniversite sınavının ikinci aşaması olan yarınki AYT'de başarılar diliyoruz. Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Nesibe Aydın Okulları Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Esra Ünver. Üniversite sınavının ilk aşaması olan TYT'deki Türkçe sorularını şimdi birlikte değerlendireceğiz. Dil bilgisi sorularının çok zor olmadığı, anlatım bozukluğu, ses olayları ve cümle türleri dışındaki konuların tarandığı bir sınav olduğu görülmüştür.
Anlam bilgisi konuları ile ilgili soruların birkaç orta düzey soru dışında üst düzey zorlukta olduğu saptanmıştır. Genel olarak değerlendirildiğinde Türkçe sorularının orta seviyenin biraz üstünde zorluğa sahip olduğu tespit edilmiştir. Sonuç olarak anlam bilgisi sorularının daha belirleyici bir öneme sahip olduğunu bir kez daha vurgulamaktayız. Sizlere üniversite sınavının ikinci aşaması olan yarınki AYT'de başarılar diliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Coğrafya Koordinatörü Yaren Yıldırım. 2020 Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan Temel Yeterlilik Testinde coğrafya alanında sorular temel kavram ve ilkeleri kullanma becerilerini ölçmeye dayalı bilgi ağırlıklı sorular olmuştur. Konuları ezberlemek yerine harita okuma, grafik yorumlama becerisine sahip adayların 2020 TYT sınavında zorlanmadıkları tespit edilmiştir. Sınavda coğrafyada 9 ve 10. sınıf müfredatına bağlı kalınmıştır. Son birkaç yıldır olduğu gibi dünyanın şekli hareketleri, harita bilgisi ve coğrafi konum gibi konulardan soru sorulmamıştır. 2019 TYT sınavına göre bu yıl coğrafya bölümü daha net, anlaşılır ve bilgiyi kullanmaya yönelik sorular içermiştir. Sosyal bölüm içinde coğrafyanın zorluk derecesi orta seviyede olmuştur. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Yarınki alan yeterlilik sınavında başarılar diliyorum.
Merhaba sevgili gençler. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Felsefe Koordinatörü Figen Uygur Melekoğlu. 2020 TYT felsefe sorularına baktığımızda soruların yeni müfredata uygun olduğunu, açıklanan MEB tarafından açıklanmış olan müfredata uygun olduğunu görüyoruz. 5 sorunun özellikle ikisinin filozof görüşlerinin analizini gerektiren sorular olması bu yılın yeniliğiydi, yeni olan yanıydı. Bunun haricinde bu yılda yine bilgiyi, bilmeyi, bildiğini analiz edebilmeyi, yorumlayabilmeyi gerektiren sorularla karşılaştık. 5 sorumuzun 3 tanesinin geçen yılın sorularına oranla biraz daha kolay nitelikte olduğunu görüyoruz. Ancak 2 tane soru yeni tipte soruydu. Filozof görüşlerinin, orijinal görüşlerinin analizini gerektiriyordu. Bu analizi yapabilen öğrencilerin sıkıntı yaşamamış olduklarını düşünüyorum. Bugün TYT'yi atlattınız. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Yarınki AYT için de iyi şanslar diliyorum.
Sevgili gençler, merhabalar. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Koordinatör Zümre Başkanı Abdülsamet Yıldız. Öncelikle TYT sınavınızın başarılı geçtiğini umarak birkaç açıklama yapmak isteriz. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularını genel olarak değerlendirdiğimizde geçen yıla oranla paragraf ağırlıklı olduğunu görüyoruz ve bu amaçla da ÖSYM sizden muhakeme yapma yeteneğinizi geliştirmenizi istemektedir. Ve sizden gelen cevaplar doğrultusunda Hz. Muhammed'in özellikleri ve asabiyet kavramı üzerinde çok durulmuş ve bununla birlikte de Kur'an-ı Kerim özellikleri konusunda tefsir alanı ile ilgili bir soru gelmiş ve bu sizin açınızdan biraz zorlamış görünmekte. Umarım yine TYT sınavınızı gösterdiğiniz başarıyı AYT sınavınızda da göstermiş olursunuz. Kalın sağlıcakla diyorum.